Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle Rus şarkıları dinleyeceğiz ve birkaç yeni şeyler öğreneceğiz. Keyfi almaya hazır mısınız? Like'ları unutmayın ve haydi başlayalım. İlk şarkımız Baboçki, Kelebekler.
А мне до лампочки, на, на-на-на-на. Пока ты орешь, у меня в голове пролетают бабочки. А мне до лампочки, на, на-на-на-на. Пока ты орешь, у меня в голове пролетают бабочки, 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 бабочки. Пока ты орешь, у меня в голове пролетают бабочки, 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 бабочки. Пока ты орешь, у меня в голове пролетают бабочки.
Bizi ilgilendiriyor sıradaki ifade "А мне до лампочки" ki bana umurunda bile değil demektir. Пока ты орешь, у меня в голове пролетают бабочки. Sen bağırırken kafamda kelebekler uçuyorlar. Bence bu gayet dahice bir cümle. Sizce nasıl olmuş? Sıradaki şarkı Дикая ya da Ay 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 ay.
Ай-яй-яй-я, споришь, словно дикая, любишь, как наивная, сердцем ты ревнивая. Ай-яй-яй-я, то без яда, то змея, то чужая, то моя, дикая, упрямая. Ай-яй-яй-я.
Споришь, словно дикая, vahşi gibi tartışıyorsun ama saf gibi seviyorsun. Любишь, как наивная. То без яда, то змея. Bir zaman zehirsizsin, bir zaman yılansın. Yani bu kadın aynı zamanda ateş gibi ve aynı zamanda saf ve tertemiz kız gibidir. Сердцем ты ревнивая. Kalbin kıskanç. Rusça'da aslında böyle söylenemez ama bu şarkıdır. Bu yüzden burada her şey olabilir. Şarkıcı bu ifadeyle şaire benzemeye çalışıyor sanki. То чужая, то моя, дикая, упрямая. Bir zaman benimsin, bir zaman yabancısın.
Vahşisin, yabancısın. Yani her şey olabilirsin. Çok zor seninle ama hala seni çok seviyorum diye söylüyor. Üçüncü numara Малиновая лада. Lada Rus arabanın markası. Ahududu rengi araba demektir. Aslında bu Lada böyle görünüyor ama videoda onu biraz sinirlediler. Малиновая лада, малиновый закат. Ahududu rengi araba, ahududu rengi gün batımı. Göğe gelince bu ifade sık sık kullanıyoruz Rusça'da. Хотела на Канары, а везут тебя за МКАД. МКАД, Moskova çevre yolunun ötesinde neler bulabiliriz? Moskova bölgesi ve farklı farklı Rus daçalar. Komik şeydir ki kız dinlenmek istedi ama Ruslar daçaya dinlenmek için gelmiyorlar. <laughs> Biz aslında orada çok çalışıyoruz. Yani o yabancı adalara gitmek istedi ama onu daçaya götürüyorlar. Belli ki. Ah, pek şanslı değil kız. Обгоняем иномарку. Иномарка. Yani Rus markası değil. Yabancı bir arabanın markası. Я прошу лишь не ломайся, как российский автопром. Burada şarkıcı kelimeleriyle oynuyor. Ломайся Rusça'da bozulmak demektir. Ama eğer bu kelime kıza söylüyorsun, demek ki sen saf, tertemiz, benzettirme bırak, sen öyle değilsin demek istiyorsun. Bu yüzden bu laf ile çok dikkatli olun. Dört numara По барам.
А ты по барам пьяном угаре, что же ты, парень, снова вспоминаешь о том, как мы гуляли по тротуарам, мокрым и старым, утром под дождем босиком. По барам я твоя кара, я твоя карма. Ты найдешь в толпе мой типаж, ты подкатил, я до запала. Но это вновь не я, мираж.
А ты по барам в пьяном угаре. В пьяном угаре. Demek ki o kadar sarhoşsun ki hiçbir şey görünmüyorsun, hiçbir şey dinlemiyorsun. Alkol yüzünden aklın gitti yani. Ты подкатил, я да, запала. Sen yürüdün, ben ise evet. Hoşlandım senden. Подкатил ve zapala bu Rusça'da argo kelimelerler. Bu yüzden onları sadece arkadaşlarla kullanabilirsin. Bugünümüz beş numara Солнце Монако.
Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть я вечером не знаю. Продумала сто раз и как бы прощаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я, отдельный мир от всей вселенной, от тебя прошу лишь одного: держи меня, ты изо всех как можно крепче, я тебя заберу с собой.
В этом смысла ноль. Anlamsız. Rusça'da daha sık diyoruz. В этом нет смысла. Держи меня ты изо всех как можно крепче. Burada şarkıcı bir kelimeye atlıyor. Изо всех сил. Böylece bir kelimeyi atlatarak şarkıcı muhtemelen ritmi tutmaya çalışıyor. Siz de hangi Rus şarkıları tahlil etmek isterdiniz? Yorumlarda yazayım. Çünkü sıradaki videolarda mutlaka bu şarkıları dinleyeceğiz ve anlayacağız. Bugüne bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı tıklayın ve sizinle görüşürüz. Sağ olun, sabırlı olun ve sizi öpüyorum. Bye bye.